Merhaba sevgili Başak Burcu ve yükselen Başaklar. iki bin yirmi altıya adım attığımız bu ilk ayda seni gökyüzü hangi temalarla karşılıyor? Hangi alanlarda şanslısın? Hangi konularda dikkatli olman gerekiyor? Aşk, kariyer ve ruhsal enerjiler başladıklarında seni bekleyenleri tek tek ele alacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hadi yıldızlara birlikte bakalım. Ocak ayında Başak Burcu için aşk konularında hem yenilenme hem de sadeleşme teması hakim. Venüs'ün Yay burcundaki hareketi ilişkilerde duygusal sıcaklığı arttırırken Oğlak enerjisi ise seni daha ciddi düşünmeye yönlendirecek. İlişkisi olan Başaklar, ayın ilk haftası duygusal olarak karışık geçebilir. Partnerinle beklentiler arasındaki farklı oluşabilir ancak ay ortasına doğru uyum yeniden sağlanacak. Özellikle on sekiz Ocak sonrası ilişkinizde sağlam adımlar atılabilir. Bekar Başaklar, geçmişe duyulan özlem artabilir. Eski bir sevgiliden haber alma olasılığı yüksek. Ancak yeni biriyle tanışmak için yirmi üç yirmi sekiz Ocak arası oldukça uygun. Tanışacağın kişiyle aranda sağlam bir zihinsel uyum oluşabilir. Tavsiye: bu ay yüzeysel ilişkilerden uzak dur. Kalıcı bir bağ istiyorsan duygularını açıkça ifade etmen yeterli olacak. Başak burçları için Ocak ayı çalışkanlıklarının karşılığını almaya başlayacakları bir dönem. Özellikle yılın ilk günlerinden itibaren iş disiplinin çok yüksek olacak ve çevrenden fark edileceksin. Çalışan Başaklar on Ocak'tan itibaren projelerde öne çıkma, öne çıkma, sorumluluk alma ya da ekip değişikliği gibi konularla gündeme gelebilir. Detaylara olan hakimiyetin yöneticiler tarafından takdir edilecek. İş arayan, değişiklik isteyenler on beş yirmi iki Ocak arası başvurular, görüşmeler için uygun. Özellikle eğitim, iletişim, analiz alanlarında çalışanlar için bu dönem çok şanslı. Finansal olarak ayın ortalarında beklenmeyen bir harcama çıkabilir. Ancak yirmi beş Ocak sonrası ödemeler dengeleniyor. Bu ay birikim yapabilir, küçük yatırımlar, yatırımlara adım atabilirsiniz. Tavsiye: bu ay sabırlı olmak büyük kazançlar getirir. Acele etmeden planlı ilerle. Ocak ayı Başak Burcu için yılın ruhsal hazırlık dönemi gibi. Kendini iş dünyana dönmek, dönmek, düzen, düzen kurmak, Hem zihinsel hem fiziksel alanı sadeleştirmek sana iyi gelecek. Dolunay etkisi altı Ocak'ta Yengeç burcuna gerçekleşecek. Dolunay sosyal çevre ve arkadaşlıklar, aidiyet duygunla ilgili farkındalıklar getirebilir. Kiminle yürümek istediğine karar vereceksin. Yeni ay etkisi ay sonuna doğru oluşacak yeni ay ile birlikte yeni hedefler, yeni düzende yaşam kararları alabilirsin. Tavsiye: gündelik rutinlerini güncelle, erken kalk, beslenmeni düzenle, zihnini temizle. Bu sana Mart ayı geldiğinde muazzam bir enerji kazandıracak. Sevgili Başak Burcu, Ocak iki bin yirmi altıda senin düzenli, net ve güçlü bir ay bekliyor. Aşk hayatında samimiyet, kariyerinde yükseliş ve ruhsal anlamda sadeleşme etkileri sana eşlik edecek. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarını bizimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki burç videosunda görüşmek üzere. Gökyüzü hep seninle olsun.